Herkese selamlar. Davincij15 Türkçe kanalının yeni bir videosuna tekrar hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin üzerine konuşacağız. Bitcoin'de büyük bir fiyat hareketi bekliyorum. Bu fiyat hareketi esnasında pek çok insan para kaybedecek ama sizin para kaybeden tarafta değil de para kazanan tarafta olmanızı istiyorum. Dolayısıyla da bu videoyu sonuna kadar izlerseniz muhtemelen ihtiyacınız olan her bilgiye ulaşabileceksiniz. Ben Davinci bu arada geçen hafta Türkiye'deydim. Türkiye'deyken bu kanal üzerinden tanıştığım pek çok insan oldu. Hepinize teker teker selam söylüyorum. Dubai'ye gelirseniz de benimle buluşabilirsiniz. Her zaman bir yorum uzağınızdayım. Onun haricinde bugünkü videoya geçmeden de bir şeyden bahsetmek istiyorum. O da pek çok insan, yani Twitter'da görüyorum, böyle diyorlar Bitcoin 10.000 dolara gidecek, Bitcoin 5.000 dolara gidecek, Bitcoin 1000 dolara gidecek. Yani Bitcoin'in genel olarak çöküşü hakkında konuşuyorlar. Bugünkü haberlere ve daha sonrasında analize geçmeden bu konuya biraz ışık tutmak istiyorum. Bunun sebebi de bunların olma ihtimali hepsinin var. Yani sonuç olarak iki taraflı bakmamız gerekiyor bu olaya. Biz Bitcoin'in ne kadar 1 milyon dolara gideceğini düşünsek de bunun bir de diğer tarafı var. İki tarafı da gözden geçirmemiz gerekiyor. Ve ben iki tarafı da baktığımı düşünüyorum en azından. Yani at gözlüğüyle değil de iki tarafı da inceleyerek bakıyorum. İki tarafı da inceleyerek baktığım zaman da ben bunun olma ihtimalinin olmama ihtimalinden çok daha düşük görüyorum. Ne demek istedim? Birazcık karışık anlattım, kusura bakmayın. Yani yarın öbür gün bir ay sonra dünyaya bir meteor çarpıp dünyadaki bütün yaşamın sona erme ihtimali de var. Ama bu düşük bir ihtimal olduğu için kimse bunu düşünmüyor. Ya da yarın bir Amerika'nın Rusya nükleer füze atıp da bütün dünyanın 3. Dünya Savaşı'na girme ihtimali de var. Ama onun da düşük bir ihtimal olduğu gibi Bitcoin'in de yarın 1000 dolara düşme ihtimali de var. Evet, ama bunun düşük bir ihtimal olduğu için bunu açıkçası çok fazla ciddiye almıyorum. Bazı insanlar bu ihtimali çok fazla ciddiye alıyor ve paralel bir evrende yaşıyorlar. Böyle paralel bir gelecekte yaşıyorlar ve bu gelecek aslında onlara para kaybettiriyor. Neden diye sorarsanız, Bitcoin'de yapmamız gereken şey evet geleceği analiz etmek ama biz bugün de yaşıyoruz, şu anda yaşıyoruz ve şu an değerlendirmemiz gerekiyor ve elimize gelen trade fırsatlarını kaçırmamamız gerekiyor. Ne kadar fırsat kaçırırsak o kadar para kaybediyoruz çünkü ne kadar fırsatı da yakalarsak ona göre para kazanıyoruz biz traderlar olarak. Bu da genel olarak yapmamız gereken şey, yani şu ana odaklanmak. O yüzden bunu tekrar hatırlatmak istedim. Şu ana odaklanırken de trade yapabileceğiniz platformlar arasındaki en iyi platform neredeyse Bybit. Bybit'te 30.000 dolarlık bir bonusumuz var. Aynı zamanda ilk mesela zarar ettiniz, Bitcoin'e yeni girdiniz, 100 dolarınız var, 100 dolar zarar ettiniz. Size bu 100 doları geri ödeme şeklinde geri veriyorlar. Bu bir kereye mahsus bir şey ama yani trade'de zarar ederseniz en azından bu parayı geri alabilmeniz sizin için güzel bir şey.
Bazı sitelerde böyle, hatta bildiğim kadarıyla hiçbir sitede böyle bir özellik yok. O yüzden bunu burada tekrar belirtmek istedim. Onun haricinde Toolbit'i de deneyebilirsiniz. Toolbit de benim kanalımın en büyük sponsorlarından birisi. Geçen hafta beni İstanbul'a davet eden, İstanbul Kripto Haftası'nı davet eden de Toolbit'te. Güvenmiyor, Bybit'e de güvenmiyor. Hele geçen sene FTX olayını hatırlıyorsunuzdur yani. FTX olayından sonra borsalara olan güven gerçekten çok azaldı. Ki haklı da bence. Çünkü kendi paranızı, kendi yatırımlarınızı öyle farklı birisinin elinde, farklı birisinin emrine amade bir şekilde bırakmak bana mantıklı gelmiyor ve biraz riskli geliyor. O yüzden bu düşüşü anlayabiliyorum. Ne anlama geliyor yani Bitcoin daha mı az popüler diye sorarsanız da hayır, o anlama gelmiyor. Çünkü bu Bitcoin'ler hala var piyasada, birisinin elinde. Bu elinde olan kişi de borsada tutmuyor sadece. Yani satışta değil bu Bitcoin'ler. Bu Bitcoin'ler birisinin soğuk cüzdanında kayıtlı. Yani eğer siz borsada tutuyorsanız kesinlikle size de önermiyorum bunu. Direkt Ledger'a falan geçebilirsiniz, daha iyi olur. Ledger ne diye sorarsanız da Ledger bir marka, soğuk cüzdan markası. Direkt o soğuk cüzdanı da satın alabiliyorsunuz. Yaklaşık 200-250 dolar civarında bir şeydi. Bu Bitcoin'inizin çalınamaz olması anlamına geliyor yani. Kimse gelip sizin Bitcoin'inize el koyamaz, kimse Bitcoin'inizi çalamaz, hiçbir şey yapamaz. Dolayısıyla eğer birazcık böyle yüksek miktarlarda Bitcoin'iniz varsa, böyle 10 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira, buralarda birazcık daha Ledger'a geçmeniz sizin için daha olumlu olabilir. Ya da Trust Wallet ya da MetaMask gibi online soğuk cüzdanlara da geçebilirsiniz. Onlar da gayet yararlı ve faydalı diye düşünüyorum. En azından Binance'da ya da herhangi başka bir sitede tutmaktan çok daha faydalı. Çünkü bu siteler yarın kapanırsa oradan paranızı çekme gibi bir ihtimaliniz olmuyor. <laughs> O yüzden kesinlikle soğuk cüzdanı kullanmanızı öneriyorum. Bunu her videoda da dile getirmeye çalışıyorum zaten. İsterseniz bir de grafiklere bakalım. Grafiklerde aslında çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Onu önceden söylemem gerekiyor. Sadece Cuma günü bakmıştık. Cuma günü sizlere Bitcoin'de tekrar bir aşağıdaki 25.000 dolar bandını deneyebileceğimizi söylemiştim. 25.000 doları da denedik aslında. Burada gördüğünüz kırmızı çizgiye kadar düştük. Bu kırmızı çizgiyi rastgele çizmedim bu arada. Daha öncesinde de zaten buralarda bir seviye oluşturduğumuz için burayı göreceğimizi söylemiştim zaten sizlere. Daha sonrasında buradan şu an kontrol noktamıza kadar, yani şu anki olduğumuz seviyeye kadar tekrar yukarı doğru çıkabildik. Bu da çok büyük bir şaşırtmadı beni açıkçası, konuşamadım, kusura bakmayın. O seviyeye kadar düşerken bir short pozisyon açmıştım. Orada da bir long pozisyon açtım. Bunların da zaten videolarda bahsetmeye çalışıyorum, günlük olarak çektiğim videolarda. O trade'leri yaptıysanız hepinizi tebrik ederim. Onun haricinde şu an gördüğünüz gibi kontrol noktasındayız ve kontrol noktalarının ne anlama geldiğini biliyoruz. Kontrol noktaları biraz mıknatıs gibi düşünebilirsiniz. Fiyatı bu seviyede tutmaya çalışıyor kontrol noktası. 0,1'lik fiyat hareketinde 10x kaldıraç koysanız bile neredeyse yani %1'lik bir para kazanıyorsunuz. %1'lik para da zaten exchange sitelerindeki bu komisyonlara bile yetmiyor. Dolayısıyla buralarda para kazanmak istiyorsanız İyi bir analiz yapmanız gerekiyor küçük zaman dilimlerinde. Küçük zaman dilimlerinde analiz yapmak da biraz zor. Çünkü bunun için ben size de yardımcı olamam. 5 dakikalık bir grafikte ben analiz yapıp videoyu çekinceye kadar o 5 dakikalık <laughs> zaman süresi dolmuş bile oluyor zaten. Eğer kendi analizinizi yapmanız lazım. Kendi analizinizi yapıp da bunu pek çok kez yapmanız lazım. Çünkü az miktarlarda fiyat hareketi göreceğiniz için pek çok kez trade yapmanız lazım. Mesela 4 saatlik grafikte bir kere trade yapacaksanız 5 dakikalık grafikte 20 kere trade yapmanız lazım ki aynı parayı kazanabilin. 20 kerede de 20'nin en azından 7'sinde 8'inde para kaybedeceksiniz. Para kaybettiğiniz zaman da psikolojiniz bir noktada kötü etkilenebilir. O yüzden 5 dakikalık grafikte zaten trade yapmak zor. Ama siz eğer ben az miktarlarda parayla trade yapacağım, psikolojim kötü etkilenmez diyorsanız bence 5 dakikalık trade yaparak da bugün güzel paralar kazanılabilir. Onu belirttikten sonra Ethereum grafiğine bakalım isterseniz. Ethereum grafiği de Bitcoin gibi grafiği gibi şu an. Buradaki dirençten red yiyeceğiz gibi geliyor. Çünkü EMA çizgilerimiz çok geniş. Aynı zamanda Ethereum'da da çok fazla bir güç görmüyorum. Ve buradan bu aşağıdaki 1470 dolar seviyesini deneyebileceğimizi düşünüyorum. En azından bugün için konuşmam gerekirse. O yüzden Ethereum'da da çok fazla böyle bir şey beklemeyelim isterseniz. Onun haricinde Bitcoin grafiğine baktığımız zaman Bitcoin grafiğinde de çok fazla büyük bir sıkıntı gözükmüyor. Ama buradaki direnci kırarsak, aşağı doğru düşmeye başlarsak Bitcoin'de biraz daha sert bir düşüş görebiliriz diye düşünüyorum. Altcoin'ler anlamında konuşmamız gerekirse altcoin'ler genelde Eylül ayında hiç iyi şeyler yapmıyor. Genelde para kaybettiriyor insanlara. Eylül ayı için yani son 15 yıla baktığımız zaman her Eylül ayında Bitcoin'de, altcoin'lerde para kaybetmiş. Bu yılın da çok farklı olacağını düşünmüyorum ben. Dominans grafiğine bakıyoruz şu an bu arada. Dominans grafiğinde biraz düşüş görememiz gerekiyor. Bu düşüş görürsek en azından dominans %47'lere falan düşerse o zaman işte en azından şeyi görebiliriz. Altcoin'lerde birazcık daha yükselişler görebiliriz. Güzel bir alt sezonu yaşayabiliriz. Bu alt sezonun başlaması için dediğim gibi dominansta biraz düşüş görmemiz gerekiyor. Aynı zamanda da Eylül ayında bunun olacağını da düşünmüyorum açıkçası. O yüzden Eylül ayının da geçmesi <laughs> gerekiyor diyebilirim. Eylül ayı insanlar için genel olarak psikolojik bir ay. Bu ayda yani genelde kripto para kaybettiriyor. O yüzden bu ayda birazcık daha ayın sonlarına doğru alım yapmak için beklememiz için güzel bir fırsat olabilir. Çünkü Ekim ayı da genelde büyük patlamaların olduğu, güzel pumpların olduğu bir ay oluyor. Dolayısıyla buralarda bence para kazanılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Herhalde video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.